Cuphead'de hangisi daha iyi? Oyun kolu mu, klavye mi? Bu soruya birkaç farklı açıdan yaklaşmak gerek. İlk olarak oyun kolunun artılarıyla başlayalım. Kolda genel oyun hakimiyetini klavyeden daha fazla sağlarsın. Aynı parmağınla hem zıplama tuşuna hem silah sıkma tuşuna basabilirsin mesela. Aynısı tetik tuşları için de geçerli. Aynı zamanda üç yüz altmış derece hareket sağlayan joystickleri de kullanabilirsin. Gerçi oyunda sadece sekiz yön var. Joystickler pek bir işe yaramayabilir. Ama aşırı büyük bir artısı var, bak onu unutuyoruz. İstediğin pozisyonda istediğin gibi oynayabilirsin. Klavyede masaya koyup oynamak dışında pek bir şansın yok. E klavye kullanırsan ne avantajı var? Onda da sekiz yöne en doğru şekilde dönebilirsin. Kolda joystick kullanıyorsan yanlış hareket yapma ihtimalin daha fazla. Ama klavyede yön tuşlarıyla hangi yöne ne hareket yapacağını daha kolay ve keskin bir şekilde belirleyebilirsin. Ama burada da başka bir sıkıntı devreye giriyor. Şimdi oyunlarda bosslarda aralıksız silah sıkman ve çoğunda da hedef alman gerekli. Kolda bu durum tek parmağınla hem hareketi hem de birden çok tuşa bastığın için daha fazla oyun hakimiyetini sağlarken klavyede ise yön tuşları dahil her tuşa ayrı bir parmakla basmak uzun süre bir alıştırma ve çok odak gerektiriyor. Oyun yerine klavyeye odaklanıyorsunuz resmen. E tabi insan neye alışırsa onda daha iyi olur ama kişisel tercihim kesinlikle oyun kolundan yana. Sen Cuphead'i hangisiyle oynamayı tercih ediyorsun ve neden? Yorumlara yazmayı unutma. Yandan da beğeni tuşuna basıp abone olduysan sana bir sorum var.